Gönder. Geliyor. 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 Lan! Merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Portal iki oyununa kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hemen kaldığımız yeri açalım. Evet. En son yine bir asansörden yukarı çıkmışız. Şu noktaya. Kapı neden açılmıyor? Hı, asansöre binecek miyiz? Ha, pardon. Oradan görevi tamamlamışız. Yeni yer açılıyor. Evet. Yeni parkura geldik. Allah. O. Bu nereye gidiyor? Bu da buraya gidiyor. Suya düşmek tehlikeli zaten. Şuraya gel. Şunu aktifleştir. Ha. Ah be. Havada mı tutacağız? Nasıl tutuyorduk la? Ha, E ile alıyorduk değil mi? Bir saniye. Olmadı, zamanlama kötü. Tam inerken. Olmadı. Hmm. Buraya onu koymalıyız. Ve geçmeliyiz, tamam. Bir tane daha göndersek. Olmuyor. Havada E'ye tıklayarak onu yakalamamız lazım. Hayır, olmadı. Tam düştüğünde.
Tam düştüğünde. Hadi bakalım. Allah Allah Allah. Şaka olmalı ya. Hadi. Olsun. Şimdi yakaladık. Güzel bir şekilde buraya bırakalım. Mükemmel. Bu asansörlerden hep korkmuşumdur. Çok tehlikeliler. Test. Testlerde gittikçe zorlaşmaya başladı. Burada zıplatıcı var. Oo, yanlış yaptık. He, şimdi buraya koyabiliyoruz. Tamam. Şimdi biz ne yaptık? Şuradan atlamaya başladık. Kapı nerede? Orada. He. Bir daha bir yolculuğa çıkalım. İyice bir inceleyelim buraları. O tehlikeli olabilir. Yoksa olabilir. Şöyle bir az daha oluyordu. Tamam, bunu bir daha yapacağız. Da bunu direkt buradan yapabiliriz.
Açıl susam açıl. Bak tam şuradan hesaplarsak. Evet. He, ama burada portal açacak bir yer yok. Siyah alanları açamıyoruz portalı. Beyaz alanlar. İşte bura. Hop. Mükemmel. İnanılmaz. Şunu etkinleştirelim. Aa. Oradan girip oradan çıkmasını mı sağ? Süper zekice bu arada. Gönder. Geliyor. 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 Lan! Hayır, oraya inmeyeceğim. Havadayken yakalamamız lazım. Tam olarak nereye düşmüş? Aa, yok oldu. Geliyor. Şurada yakalayacağım onu. Hmm, şimdi bunu buraya koymam lazım. Oh, evet. Aslında buna uğraşmam gerekmiyordu biliyor musun? At gitsin. Oradan giriyor. Lan lan! Bu iyi değil. Her neyse, bu son yapışımız olacak. Bu kez başaracağıma inanıyorum. Aa, checkpoint almışız. Abi bak şimdi. Çöp oradan geliyor geliyor geliyor. Maviyi buraya kur. Nasıl lan? Nasıl ya? Ya. Abi tam o noktada ya. Yalnız süper dahiyim ha. Almaya falan hiç gerek yok. Şuradan gönderiyorsun. Bak şimdi. Açıldı açıldı. Abi bundan çöp yaptırıyor. Umarım sorun olmaz.
Hı hı. Yeni bir bölüm. Bu kadar. Söyleyecek bir şey gelmedi aklıma. Özrün kabul edilmedi. Altıma ediyordum asla. Oğlum bu çok kolay bir şey yani. Bir saniye, kapı nerede lan? He, yukarı çıkacağız. Yok oldu. Oha. Başka bir tane atıyorum dedi. Attı. Da biz onu ne yapacağız ki? Ben bir dahiyim. Ve şimdi de... Lan niye kesildi? <laughs> Şaka gibi. Bak. Burada dur. Sen buraya gel. Ve evet. Mükemmel. Şimdi buradan karşıya zıplatmalı bir şeyler yapacağız. Ee, şuraya nasıl geçebiliriz? Aha. Abi en sevdiğim şeylerden biri. Umarım öyledir. Şimdi şuraya atlamak mantıksız. Buraya aç turuncuyu. Şuraya aç maviyi.
Uçak. Aa, buraya bir şey koymalıyız. Pembeyi almamız lazım. O zaman mavi, turuncu burada. Maviyi kur. Uçsana. İyi. Ben seni elime alayım, öyle uçalım. Dur şimdi aşağı düşersek tehlikeli olabilir. Oh. Hmm. Şimdi şuradan uçacağız. Hop. Mükemmel. Sadece portal açılacak mı diye denedim. Az öncekini yapmamın bir amacı yoktu yani. Hmm. Haha. Şimdi. sekiz. Bakın sizden korkuyorum. Burayı şimdi bir şey... Oo. Beni mi izliyorsun lan? <laughs> Neredeydi? Bak. Şu anda ben... Evet, delirtiyoruz abi. Aha. Oradan içeride bir şeyler var. Burada bize merdiven gibi bir şey yapılmış. O. Aa. Ben cam zannediyordum. Bu ne yapıyor? He, sen klasik. Yolla bir tane. Yansıtıcı. Tamam, iki tane alamıyoruz. Aç kapıyı. Mavi neredeydi?
Tamam. Bu tarafa geçince bu yok mu oluyor? Evet. O zaman sen bize lazım. Sen yok olmazsın değil mi? Olamaz. O da yok oldu. He. Yani şöyle yapsam. Sonra da bak şimdi lan oğlum. Bu ne biçim merdiven ya? Buradan alabiliyor muyum onu? Alamıyorum. E, yansıtıcıyı buraya nasıl? Ha. Aa. Oo. Lazeri şuraya göndermem lazım. Oh hayır. İsabetli mi? Değil. Bak şimdi lazeri. Oh. Of, yandım. Ama neden? Hı mı? Lazer. Oğlum yine kaldık. Lazer bir daha. Tam. Kapı açık şu anda. Ama ha biz onu orada bir yere yerleştirmeliyiz. Mi? Merdivenden mi geliyor? Zıpla. Bak kapanıyor, biz kapıyı açamıyoruz ki. Buraya lazeri vermeliyiz. Şart. Kameraya da sinir oldum. O zaman bunu al abi. Bunu geçiremiyoruz zaten, o kesin. Değil mi? Evet. Şimdi bundan bize bir tane ver. Tamam mı? Bunu buraya sabitlemek gibi bir şansımız tabii ki de yok. Geçirmek gibi bir şansımız da yok. O zaman biz bunu kendimiz ayarlayamayız. Çünkü buradaki portal kayboluyor. Bir saniye ya. Aa. Mantıklı. Şu da dursa. Hmm, bak şimdi şuraya bir portal değil, şuraya bir portal. Ve Şuraya yapsak. Ha. Ben bir dahiyim. Evet. Evet. O zıpla. Mükemmelim ya. Gördüğünüz gibi D H'mı kullanarak yine tüm sorunların üstesinden gelmeyi başardım. Bölüm üç. Bölüm üçe geldik. Dönüş. O. Niye kırmızı oldu? Ah, kapıyı açmış. Teşekkür ederim. O. O. Aha, zıplatma. O. Birisi bağırdı. A. Birileri konuşuyor. Oraya nasıl gideceğiz? Yetişmiyor. Heh. Şu anda yetişir. O. Nasıl? O. Ah, oldu. Hmm. Orada bir düğme var. Demek ki buradan hızlıca zıplayabilmemiz lazım. Mavi. Şu aşağıda beyazlık var mıydı hiç? Zıplayamıyoruz. Bu. Buna lazer gelmiyor değil mi? He.
Lazeri öyle bir yere vermeliyim ki yani. Bir de önünde de duvar var. Tam şuradan yani bir portalla lazere ulaştırmam gerek. Hmm. Tekrar aşağı ineceğim değil mi? Şöyle bir şey yapmam lazım. Mavi tamam. Turuncu bu değil mi? Evet. Aşağıya in. Turuncu. Evet bebeğim. Bir saniye, şimdi bu nereye bağlı? Oo. Karşıya da şöyle geçebiliriz. Turuncu. Mavi. Hop. Mavi yine şurada yapacağız. Bu kez mavi yapacağız ama. Oh. Oh. Ee, e, aa, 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 lazer, lazer. Dur. Tamam. Ve şimdi mükemmelim. Ve şimdi de o olamaz. Hmm. Yukarıdan yapmam lazım. O zaman yukarı zaten nasıl çıkacağımı artık hepiniz öğrendiniz. Ver maviyi. Baba. La. Arkadaşım. Şöyle yukarıya doğru. Evet. Mükemmel. Şöyle hemen gururla çıkalım. Ve asansörümüz gelsin. Ve bu videoyu da burada sonlandıralım. Gerçekten bulmacalar güzelleşmeye ve aynı oranda zorlaşmaya başladılar. Kazık şeyler gelmeye de gerçekten başladı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ne diyeyim. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Her türlü yorumlarınızı da bekliyorum. Görüşmek üzere.